Son peygamber Hz. Muhammed'in torunu Hz. Hüseyin ve Ehl-i Beyt'ten 72 kişinin şehit düştüğü Kerbela olayı, İslam dünyasının asırlardır dinmeyen ortak acısıdır. Emevi devletinin ilk halifesi Muaviye bin Ebu Süfyan'ın ölümünden sonra yerine geçen oğlu Yezid, Hz. Hüseyin'in kendisine biat etmesini istemişti. İşte Müslümanların bugün hala ortak acısı olarak anılan Kerbela hadisesi, İran, Kufe kenti yakınlarındaki Kerbela çölünde Hicri takvime göre 10 Muharrem 61, miladi takvime göre ise 10 Ekim 680'de bu istek sonrası yaşananların ne yazık ki kanlı nihayetiydi. Olayların en başı ise şöyle. Uzun süren siyasi mücadeleler sonucu halifelik makamını ele geçiren Muaviye, halifelik makamının yapılan anlaşmalara uygun olmayan şekilde saltanata dönüştürülmesi için oğlu Yezid adına halktan biat almaya başladı. Fakat Hazreti Hüseyin bu durumu kabullenmedi. Yezid ise halife olduktan sonra ilk iş olarak Hazreti Hüseyin'in biatını almak istemişti. Hazreti Hüseyin biat ettirilmesine yönelik baskılar artınca durumun kötüye gideceğini anlayarak aile fertleriyle Mayıs 680'de Mekke'ye doğru hareket etti. Mekke'ye gelen Kufeliler ise Hazreti Hüseyin'i şehirlerine davet ederek Emevilere karşı birlik oluşturmayı teklif etti. Hazreti Hüseyin daha önce hem babası Hazreti Ali'ye hem de ağabeyi Hazreti Hasan'a karşı ihanetlerine şahit olduğu Kufelilerin samimiyetlerini anlamak için amcasının oğlu Müslim bin Akil'i Kufe'ye gönderdi. Kufe'de 18.000 kişi Müslim'in önünde Hazreti Hüseyin'e biat etti. Ancak daha sonra Kufeliler yine ihanet ederek Emevilerin Müslim'i öldürmesine göz yumdu. Bu son gelişmelerden haberdar olamayan Hazreti Hüseyin, aile fertleriyle Kufe'ye doğru yola çoktan çıkmıştı. Hazreti Hüseyin yolda Müslim'in başına gelenleri haber aldı. Fakat Müslim'in oğullarının babalarının intikamını almak istediklerini söylemesi üzerine yoluna devam etti. Kufe valisi Ubeydullah bin Ziyad'ın 1000 askerle gönderdiği Hür bin Yezid, kafilenin yola devam etmesine izin vermeyerek Hazreti Hüseyin'e validen yeni emir gelinceye kadar Kufe ile Medine arasında bir yol takip etmesini söyledi. Bunun üzerine Fırat Nehri kenarındaki Kerbela çölüne önce Hazreti Hüseyin, sonra Ömer bin Sad ulaştı. Kufe valisi Ubeydullah, Ömer'e Hazreti Hüseyin'den Yezid adına biat almasını, aksi halde suyla bağlantısının kesilmesini emretti.
Biat teklifini yine de kabul etmeyen Hazreti Hüseyin ve yanındakiler, zulme boyun eğmemek için Allah yolunda ölme kararı aldı. Hazreti Hüseyin ile beraberindeki 32 atlı ve 40 piyade, bölgede bulunan çadırda savaş hazırlıklarına girişti. Birkaç gün sonra Yezid taraftarları ile Kerbela'da karşı karşıya geldiler. Ordusunun isyanından çekinen Ömer bin Sad, bizzat ilk oku atınca savaş başladı. Savaş meydanında Hazreti Hüseyin tarafından çok kişi şehit oldu. Geriye Ehl-i Beyt'ten başka kimse kalmadı. Babası Hazreti Hüseyin'den izin alarak çadırından savaş alanına çıkan 19 yaşındaki Ali el-Ekber de Kufeliler tarafından mızrak ve kılıç darbeleriyle şehit edildi. Kufeliler Hazreti Hüseyin'in diğer çocukları Cafer ve Abdullah'ı da şehit ederken ölen Ehl-i Beyt mensuplarının başlarını kesmek için adeta birbirleriyle yarıştılar. Kahramanca savaşan ve karşısına çıkan herkesi mağlup eden Hazreti Hüseyin ile teke tek mücadele etme cesaretine sahip olmayan Kufeliler hep birlikte onun üzerine saldırdı. Aldığı ok ve mızrak darbeleriyle atından yere düşen Hazreti Hüseyin'in başı kesilerek bedeni atların ayakları altında ezildi. Hazreti Hüseyin ve beraberindekilerin kesik başları Yezid'e gönderildi. Cenazeleri ise Beni Esed mensubu El-Gadriye köylülerince Hayır denilen yerde toprağa verildi. Makamları cennet olsun.